Değerli izleyicilerimiz, Yeni Nesil Depo Sistemleri ve İç Lojistik Fuarı Hub of Warehouse'dan, İstanbul Fuar Merkezi'nden günün son yayını, dördüncü yayından hepinize tekrardan merhabalar. Yanımda T S M Global Pazarlama Müdürü Alparslan Kaya var. Alparslan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Eksik olmayın, teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun, hayırlı olsun fuarınız.
Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Nasıl bir ambiyans yaşıyorsunuz şu ana kadar?
Ee, çok iyi. Yani beklentilerimizin üzerinde diyebilirim. Ee, start olarak e, Gerçekten coşkulu bir kalabalık var. E, müşteri profili çok iyi. E, ziyaret anlamında beklediğimiz, beklediğimizin üzerinde bir ziyaretçi, e, şeyi var, katılımı var. Çok önemli, güzel bir başlangıçtı. Umarım kalan üç günde böyle verimli geçer.
Süper. Harika, harika.
Evet.
Biz izleyicilerimizi bu arada İstanbul Fuar Merkezi'ne yirmi Eylül on sekiz sıfır sıfıra kadar davet ediyoruz. Ee, Yeşilköy'deyiz. Burada iç lojistik ve depolama sistemlerinin tüm bileşenlerinin, tüm ekosistemini bir araya getiren Hub of Warehouse'dan canlı yayınlarda da ekranlarınızın karşısında oluyoruz. Biz bugün yayına e, sensör teknolojileriyle başladık.
Hı hı.
Sonrasında akıllı sistemler ve sistem entegrasyonunu konuştuk. Ve bir sonraki yayınımız, yani üçüncü yayınımız bu sefer forkliftlerdeki iş kazalarını minimize indiren R T L sistemleriydi. Bugün ise forkliftlerin ana gündem konusunu ben sizinle e, konuşmak istiyorum.
Evet.
Ama öncelikle ben hem sizi tanıyayım hem T S M Global'i biraz da olsa tanımak isteriz.
Hay hay, hay hay. Memnuniyetle. E, ismim Alparslan, Alparslan Kaya. Yaklaşık on beş senedir sektör tecrübesine sahibim. E, T S M Global firmasında pazarlama müdürü olarak görev yapmaktayım. T S M Global'den bahsetmek gerekirse, e, on yılı aşkın süredir, e, iş ve istif makineleri sektöründe faaliyet yürüten bir firmayız. yüzde seksen yabancı, yüzde yirmi, e, Türk ortaklığı bir yapıla, yapıdayız. E, markalarımız arasında pek çok global marka var. Bunun içerisinde Japon markaları, Avrupa markaları olduğu gibi, e, Hyster Yale grubu olarak, istif tarafında Hyster Yale grubu olarak Amerikan, e, menşeli Hyster Yale grubunun, e, temsilciliğini yapmaktayız. Hem satış, hem satış sonrası ve yedek parça anlamında. E, burada ne var ürün gruplarımızda? Depo içi ekipmanları, e, forkliftler, istif makineleri, liman ekipmanları, çok geniş bir range'e sahip, e, yüz elli yılı aşkın, e, marka değeri olan, e, dev bir, e, ailenin parçasıyız.
Evet.
E, faaliyet olarak bu şekilde özetleyebilirim T S M Global.
Peki şimdi biz sizinle e, forklift ve depo içi araç ekipmanları ve araçlarını tabii ki konuşacağız.
Evet.
Şimdi forklift deyince forkliftlerde bir değişim sürecinde miyiz? Yani Türkiye'de ve dünyada bakıldığında beş yıl önce, on yıl önce, on beş yıl önce forkliftlere bakıp günümüz forkliftlerine baktığımızda nasıl bir kıyaslama yapabiliriz?
Tabii ki yani, e, dünden bugüne çok şey değişiyor. Bundan on yıl önce konuştuğumuz konularla bugün konuştuğumuz konular çok farklı. Birbirinden apayrı konular. E, bundan on on beş sene önce emisyon değerleri, sürdürülebilirlik, çevre gibi şeyler konuşuluyordu bunun birinci öncelikleri içerisinde. Bundan on on beş yıl önce, e, efendim, e, dizel forkliftler, yani, e, e, o, o, o tarafta çok çok daha insanlar yarış içerisindeyken, markalar yarış içerisindeyken bugün elektrik, e, yapay zeka ve pek çok iş güvenliğine dair donanımların olduğu çok çok daha dolu, e, makineler, teknolojiler konuşuluyor.
Hmm. Evet. Elektrikli forklift, evet. Hmm.
E, böyle baktığımız zaman da sizin de söylediğiniz gibi günden güne değişenler ve bu değişenlerin getirdiği forklift sektörü, forklift te-, teknolojisiyle ilgili değişenler, e, gerçekten hani dikkate, e, değer pozisyonu, dikkate değer noktada.
Hmm.
E, örneğin hani kendimizden örnek vermek gerekirse Bundan yıllar önce e, bir forklift için, tercihi için e, temel kriter neydi? İşte tonajına bakılırdı, yük merkezine bakılırdı, ne kadar yük kaldırılacak yani denirdi. Tüketici bu tarafıyla bakardı. Ama bugün sadece onu sormuyor. Bugün e, verimliliğini soruyor, kaç saat çalıştığını soruyor, e, iş güvenliği ile ilgili önemli kriterleri soruyor ve bunların hepsi olmazsa olmaz olarak talep ediliyor. Buna bağlı olarak tabii ki de markalar kendilerini geliştirme anlamında, bu taleplere cevap verme anlamında teknolojik yatırımlar yapıyorlar. E, ciddi manada büyük bütçeler teknolojik yatırımlar yapıp bu talebi karşılama gayretindeler. Genel olarak baktığımızda böyle bir tablo var karşımızda.
Evet. Şimdi iç lojistik sektöründeki veriler her sene biraz daha Türkiye bazında artmaya başladı.
Evet.
Özellikle pandemiden sonra e-ticaret sektörü ciddi bir artış gösteriyor ki şu anda günümüzde yaklaşık üç trilyon T L'lik bir e-ticaret pazarını yönettiğini bahsedebiliriz Türkiye'nin.
Doğru.
E burada da tabii ki ekipmanların e, ve sipariş verilen ürünlerin hızlı bir sevkiyatı ve son kullanıcıya hızlı bir şekilde ulaştırılması var. Bu anlamda baktığımızda T S M Global bakış açısıyla isterseniz biraz e, bu değişimi neresinde olduğunuzdan biraz yaklaşalım.
Hı hı.
Çünkü bir beş yıl önce ürünler Çin'den iki ayda geliyordu. Şimdi üç günde geldiğinde üzülüyoruz. E, e, tabii ki firmaların da ürünleri buna göre de değişiyor. E, dolayısıyla sizi T S M Global olarak biraz bu pencereden baktığınızda siz kendi ürünlerinizi ve çözümlerinizi piyasada ne gibi yönlere doğru değiştiriyorsunuz?
Evet.
Biraz bu bakış açısını da istiyorum sizden.
Burada bu bahsetmiş olduğunuz veriler, evet, bu veriler bize çok önemli bir e, aslında projeksiyon sunuyor. Şöyle düşünelim. E, özellikle şehirleşmeyle birlikte hani yoğunlaşan nüfusun e, talepleri çerçevesinde bundan yıllar evvelinde hani Türkiye'de bir şehrin ihtiyacı olan e, en hani basit tanımıyla haldeki lojistikti.
Evet.
Baktığınız zaman kamyonların zamanında gelmesi, o malın dağıtılması. Ama bugün ihtiyaçlar çok şekillendi. Bugün şehirler büyüdü. Metrekare birim fiyatları çok yükseldi. Artık e, lojistik sektörünün metrekare bazındaki verimliliğinin arttırılması lazım. Bundan yıllar önceki yatay mimarideki lojistik bugün dikey mimariye döndü.
Evet.
E, şehirlerin içerisinde devasa e, yüksek katlı e, lojistik depoları oluştu. Bunun getirdiği de işte bu dikey mimariye uygun ekipmana ihtiyaç var.
Evet.
Şimdi Hyster Yale olarak biz baktığımız zaman zaten bu stratejik e, bakış açısıyla da Hyster Yale grubu ürün geliştirmesini burada özellikle e, verimli hale getirdi.
Hı hı.
E, örneğin e, dar koridor makinelerimizden V N A makinemiz e, şu anda sektörün e, yükseklik lideri diyebilirim. on dokuz metrede çalışıyor.
on dokuz metrelik bir raf sistemindeki depolama operasyonu düşünün. E, bundan yıllar önce, on yıl önce, beş yıl önce böyle bir talep yok bu işin aslına bakarsanız.
Evet.
Tamamen sizin bahsetmiş olduğunuz işte bir lojistik ihtiyaçlarının büyümesi, e-ticaret, pandeminin bize katmış olduğu bazı e, alışkanlıklar, e, bu, bütün bunlar ardı ardına koyduğunuz zaman e, markaların e, aksiyonlarından biri de işte T S M, e, şey, Hyster Yale olarak e, ürün geliştirmedeki aksiyon bu oldu. Çok katlı e, lojistik operasyonlarının çözüm ortağı olmak. Burada iş güvenliği, burada yüksek kapasite, burada otomasyon, burada e, verimlilik anlamında ciddi yatırımlar yapıldı. E, bu manada Hyster Yale'in e, ürün geliştirmede bu yeni duruma, yeni talebe adapte olduğunu söyleyebilirim. Yani e, ciddi anlamda da verim sağladığını söyleyebilirim.
Hı hı. Ben bir önceki yayında e, elimde şöyle bir veri vardı. Türkiye'de fabrikalarda iş kazalarının sekizinci sırasında forklift kazaları e, biraz ağırlıklı çekiyor.
Yani.
Şimdi e, siz e, burada ne gibi aslında farklılıklar da çekiyorsunuz piyasada, e, sektörde ürünleriniz e, nezdinde?
Hı hı.
Biraz bu kırılıma da konuşmak istiyorum. Sonrasında da tabii ki hem e, Hub of Warehouse'a geleceğim hem de birkaç sene sonrasındaki trendleri de sizinle konuşmak isterim.
Evet.
Dersiniz.
Tabii ki de. Şöyle e, aslında önemli bir pencere açtınız. Şimdi operasyonel yük arttıkça işin stresi ve riskleri de artıyor. Bu bir gerçek. Yani dediğiniz gibi üç günde geldiği zaman üzüldüğünüz bir sürece geldi.
Evet.
Beklentiler, talepler çok yüksek. Bu talebi karşılamak için bütün lojistik sektörü el birliğiyle muazzam bir yarışın içerisinde, bir çabanın içerisinde.
Evet.
E, uçtan uca bütün unsurlarıyla aslında bunun yükünü taşıyorlar. Tabii burada e, dikkat edilmesi gereken, aslında hani en merkeze alınması gereken insan ayağı.
Evet.
E, çalışan emniyeti, çalışanların verimliliği. Bu noktada baktığımızda e, pek çok farklı sistem var. Evet, o sistemlerde bizde de var. Hyster Yale olarak e, alan güvenliği ile ilgili, e, birbiriyle etkileşim halinde makine sistemlerinin kurulması ile ilgili, sistemlerin oluşturulması ile ilgili ciddi bir altyapımız, bir teknolojimiz mevcut. Bu ne demek? Neden bahsediyorum? İşte bir istif makinesinin koridorda hareket ederken koridor çıkışında köşelerde herhangi bir diğer istif makinesi veya bir e, insanla karşılaşması, çarpışmasını önleyici ön e, sesli ve e, ışıklı görüntülü uyarı sistemlerinden tutun da e, bütün e, warehouse'un, bütün deponun her bir noktasının takip edildiği sistemlere kadar ve bunların verimliliklerinin ölçüldüğü sistemlere kadar, e, örnek veriyorum, çarpışmaların takip edildiği, yani oluşan G kuvvetinden bunların kayıt altına alıp merkezden takip edildiği sistemlere kadar çok ciddi bir e, Yapay zeka destekli yazılım altyapısına sahip.
Diyorlar.
Hyster Yale de bu anlamda e, özellikle global markalarda, e, dünya genelinde çalıştığı markalarda bu sistemleri çok verimlilikle kullanıyor. Bunların en büyük katkısı nedir? Bunların en büyük katkısı bir kere e, iş güvenliğidir. Yani e, o az önce bahsetmiş olduğum yüksek raflar ve büyük montanlı depolama operasyonları ciddi bir iş güvenliği disiplini de gerektiriyor.
Evet.
E, bunu da onun içine koymanız gerekiyor. Yani e, az önce verdiğim örnekteki bir eneğin on dokuz metreye çıkması, operatörle on dokuz metreye çıkıyorsunuz. Bir operatör on dokuz metreye e, çatalla birlikte yükseliyor makinenin geri e, yapısı itibariyle. E, bütün bunlarda da e, izah ettiğiniz, bahsettiğiniz e, iş güvenliğine yönelik ciddi bir teknolojik altyapı var.
Evet. Peki kendi sektörünüzü biraz birkaç sene sonrasında düşündüğünüzde değişimleri hangi yöne doğru kaydığını görüyorsunuz? Özellikle iç lojistik tarafını biraz daha e, baz alırsak.
Hı hı. Bakın şu, şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Türkiye gelişen bir ülke ve e, hani kıyas yaptığınız zaman e, pek çok kaynakta da belirtildiği gibi biz aslında Avrupa ve Amerika'nın gerisinde bir e, depolama metrekaresine sahibiz. Önümüzde çok büyük bir fırsat var. Hatta zarfında önümüzdeki belki beş on yıl içerisinde mevcut kapasitenin belki iki katına yakın bir e, lojistik depolama alanı ihtiyacımız e, konuşulmakta. E, bu bizim için bir fırsat. Bizim gibi markaların ülkemizdeki hizmet kalitesini arttırması, e, rekabetçi e, ürünlerle pazara girmesi ve bunu geliştirmesi anlamında önemli bir fırsat. Bu manada baktığımız zaman ben e, Hyster Yale markaları olarak, T S M Global olarak e, önümüzdeki e, dönemde pazardaki yerimizi çok çok daha geliştireceğimize, pazarın büyümesiyle birlikte bizlerin de bu pazardaki e, yerini sağlamlaştıracağına inanıyorum. Hem ürün gamımız olarak, hem yeni teknolojilerimiz olarak, e, hem de dinamik bir ekip olarak e, bu bizim beklentimiz.
Evet.
E, yasal düzenlemeler mutlaka gelecektir. Bunlara adapte olabilmek, e, uluslararası regülasyonlara uyabilmek, bunlara adapte olabilmek gibi gibi pek çok da e, yakın gelecekte veya uzak gelecek, orta gelecekte karşımıza çıkacak durumlar mı söz konusu?
Evet.
Sektör bunlara adım adım, adım adım e, uyum sağlayarak tüm paydaşlarıyla gelişecek, büyüyecek.
Evet. Peki son olarak Hub of Warehouse'a gelelim.
Evet.
Yeni nesil iç lojistik fuarı, depolama sistemleri, üç yüz altmış derece ekosistemi bir araya getiren İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz. yirmi Eylül on sekiz sıfıra kadar fuarımız devam edecek.
Evet.
Yeşilköy'deyiz. Ee, buraya gelecek olan ziyaretçilere öncelikle mesajlarınızı alalım. Ne gibi ürünler var standınızda? Öne çıkan ürünler var mı aslında? Belki de onu konuşmak da gerekiyor.
Tabii ki.
Ee, mesajlarınızı da alıp yayını toparlayalım. Buyurun.
Hay hay. Şöyle, e, hemen sizin bıraktığınız yerden e, devam edeyim. E, T S M Global olarak Hyster Yale markalarımızla e, beşinci holde F yüz kırk standındayız. Standımızda e, otonom makinelerimiz çalışmakta. Merak eden, e, tesislerini, entegre tesislerini uygulamak isteyen, bakmak isteyen, görmek isteyen müşterimizi bekleriz. Ziyaretçimizi bekleriz. Memnuniyet duyarız. Bir demo alanımız var. Bunun dışında depo içine hitap eden geniş bir ürün gamımız bulunmakta. Ee, bunun yanında da elektrikli e, farklı e, özelliklere sahip e, forklift gruplarımız aynı şekilde standımızda yer almakta. Ziyaretçilerimizin e, bu manada hani standımızda e, az önce bahsettiğiniz o üç yüz altmış derece e, tüm çözümlere ulaşması mümkün. Diğer taraftan fuarı konuşursak, bu e, uçtan uca bütün sektörün e, paydaşlarını bir araya getiren e, güzel etkinlik için şunu söyleyebilirim.
Evet.
E, akıllıca, ayakları yere basan ve gelecek vaat eden önemli bir etkinlik. Ben bu anlamda e, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. E, hem yurt içi hem yurt dışı paydaşların olduğu bu fuarın e, gelecekte çok çok daha büyük e, potansiyellere sahip olduğuna inanıyorum. E, yenilikleri görmek, rekabeti görmek, e, o rekabeti canlı tutabiliyor olmak ve bunun e, tüketici tarafındaki faydalarını sağlayabilmek gerçekten e, takdire şayan önemli bir hizmettir. Bu anlamda da hani yine diyorum, e, emeği geçen tüm ekibe teşekkür ederiz.
T S M Global Pazarlama Müdürü Alparslan Kaya bizimleydi. E, konuştuğumuz aslında depo içi araç, araç ekipmanları ve forkliftler oldu. E, Hub of Warehouse'dayız, İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz. Günün son canlı yayınıyla sizlerle beraber olduk. yirmi Eylül on sekiz kadar Yeşilköy İstanbul Fuar Merkezi'ne gelerek iç lojistik ve depolama sistemlerinin teknolojilerini yerinde keşfedebilirsiniz. Tabii ki T S M Global'in standına uğramayı lütfen unutmayın.
Unutmayın.
Ben Murat Bayazıt. Yayında ve yemeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yarın on bir sıfırda aynı ekranlarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.